Bense silahlı mücadelenin gidişatını farklı görüyorum. Türk ordusunun iç temizlik hareketi, Demirel'in Cumhurbaşkanı ve Çiller'in Başbakan olması, özellikle 1993 Haziran'ında Diyarbakır Bingöl üçgeninde gerçekleşen devasa operasyonun yol açtığı yıkım ve aynı günlerde Ağrı Dağı'na yönelik gelişen kapsamlı operasyon beni kara kara düşündürüyor. Devlet içindeki tasfiyeler ve bu iki operasyonun öncü faaliyet olduğunu, sonraki yılda gerillanın barındığı tüm alanlarda benzer operasyonlar gelişeceğini, her bir gerilla bölgesine yeni bir Dersim, yeni bir Şeyh Said benzeri yıkım dayatılacağını adım gibi biliyorum. Bilmenin de ötesinde içindeymiş gibi yaşıyorum. Ne yapsam, ne tedbir alsam, savaşı biraz durdursam mı, küçültsem mi, yoksa ulaşabildiğim her yere yaysam mı? Soruları kanca gibi beynime takılmış cevap bekliyor. Başkası zil takmış oynuyor, bense hiç mi hiç rahat değilim. Gidişatı kardeşin Sait'in de aralarında bulunduğu yardımcılarıma açtım. Kaygılarımı onlarla paylaşmakta zorlanmadım. Zira olup bitenleri onlar da benim gibi yaşıyorlardı. Savaş ortamında komutanlık eden hemen herkes bir şeyler yapma gereğine inanıyor, özellikle bir şeyler yapmamı istiyorlardı. Ne niyetle olduğunu bilmiyorum ama bu durumu parti önderliğine ve merkez üyelerine anlat deyip beni öne sürüyorlardı. Bir şeyler yapmalıyım ama ne? Örgütün yeniye kapalı olduğunu, Öcalan'ın tekrarları dışında bir şeye itibar etmediğini bildiğim halde savaşın tıkandığı, tedbir alınmazsa silahlı mücadelenin 1994 ve takip eden yıllarda tasfiye olacağı fikrini ulaşabildiğim hemen her örgüt yöneticisine açıkladım. Kimi iyi niyetli olduğu halde hep yurt dışında kaldığı için Türkiye dağlarındaki gerçeği idrak edemedi, kimi de kariyerini mücadelenin önüne koyduğu için risk almak istemedi. Ya sessiz kaldılar ya da ortaya attığım çözüm yöntemlerini bana karşı kullanarak üste çıkmaya çalıştılar. Sonunda meseleyi Öcalan'a açtım. Başkanım, size gelen raporlar yalanlarla doludur. Gerçek şu ki büyük bir kıyımla yüz yüzeyiz. Acilen bazı tedbirler almazsak çok büyük kayıplar yaşayabiliriz dediğimde ben tedbirimi çoktan aldım diyerek sırıttı. Belli ki ben dağdaki gençlerin, o kendi derdindeymiş. Zor durumdaydım. Ya Öcalan ve ekibi gibi gidişata seyirci kalacak ya da siyasi hatta fiziki varlığımı sonlandıracak adımlar atacaktım. Kürdün ekmeğine nankörlük edemedim. Neye mal olursa olsun bir çözüm bulmalıyım deyip karınca kararınca bir şeyler yapmaya çalıştım.
1993-94 kışını yurt dışında geçirmeyi fırsat bilerek savaşın strateji ve taktiklerini içeren savaş sanatları dediğimiz bir sürü kitap okudum. İlginç cümlelerin altını çizdim. Kafa yordum. Özellikle Clausewitz'in Savaş Sanatı kitabını birkaç kez okudum. Savaş nedir? Savaşın insan, ekonomi, arazi, iklim, teknik, taktik, teori, strateji ve daha birçok konuyla olan ilişkisini inceledim. 20 gün üst üste savaş ve askerlik dersi verebilecek düzeyde teorik birikime ulaştım.